Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Duman Gönül İster'in ritimleri olacak, akorları olacak. Oldukça keyifli bir şarkı. Benim belki Duman'ın en sevdiğim şarkılarından. Çok istek geldi. Ben dedim yapayım. En basit. Çalımı da basit gayet yani. Elinize akustik gitarınızı alıp yaklaşık bir 5-10 dakika içinde çalabileceğiniz bir şarkı. Solo dersinde isterseniz eğer, solosunda dersini isterseniz onun basit ve güzel, keyifli bir solosu var. Aşağıda belirtebilirsiniz. Onu da çekmeye çalışırım en yakın zamanda. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada destek olursanız çok seviniriz. Yaptığım ders videoları da şu tarafta yazıyor olması lazım. Bayağı bir yaptık. Şebnem'in yaptık. Şebnem Ferah'ın yaptık. Sanki Şebnem Ferah arkadaşımmış gibi, neyse. <laughs> Demir Demirkan'ın yaptık. Duman'ın çok fazla ders videosunu yaptık. Onun dışında yabancı şarkı istekleriniz de olabilir. Yani ne isterseniz onu yapmaya çalışıyorum genelde. Kanal istekler üzerine gidiyor. Ama sizin destekleriniz çok lazım yani. O yüzden bir abone olmayı esirgemezseniz <laughs> çok sevinirim. Hepinize şimdiden iyi seyirler tekrardan. Şimdi hemen başlayayım. Şarkı 4 akor üzerine kurulu. Temel olarak. Re minörle başlıyor. Sesim kötü olduğu için şarkıyı söyleyemiyorum. <laughs> İşte bu ayrı kalamam derken o kalamamın K'sinin başında la minörü vuruyor. Sonra ayrı kalamam, ayrılamam yolunda başında burada fa majör vuruyor. Şimdi ama fa majörü nasıl vuruyor? Şimdi bu şarkıda şurada normalde fa majörü şöyle basıyoruz ya. Fa majörü şöyle basıyoruz ama genelde bu şarkıyı çalarken üst teli almıyor. Zaten penalar yani ritim tutarken de almayacak. O yüzden bu şekilde basmayı tercih etmiş. Çünkü buradaki teli almayacak zaten. Yani şöyle vuruyor. La telinden aşağısına vuruyor. Yukarıdaki mi teline vurmuyor. Şimdi ayrı kalamamın K'sinin başını işte la minör yaptık. Sonra ayrılamam yolundanın yolundan başında fa majör yaptık. Sonra hayal mi bilememin başında da si bemol yapacağız. Si bemolü nasıl yapıyoruz? Si bemolü de ben bareli basıyorum. Yani şöyle de basan var. Ama ben genelde direkt şöyle basmayı tercih ediyorum. La teli birinci perde. Bu arada bunu bazı sitelerde DM olarak yazmışlar ama ben yani bemol olarak duydum, si bemol olarak duydum başta, re minör olarak yazmışlar. Daha sonra yani emin olamadım, girdim hani canlı performansını izledim bir tane. Evet, orada si bemol basıyor yani.
Si bemolü nasıl basıyoruz? La teli birinci perdeyi kapıyoruz. Sonra şu yüzük parmağımızdan Re teli, sol teli ve si teli üçüncü perdeyi şu şekilde kapıyorum, bareli şekilde. Tamam. Yani şimdi ayrı kalamam yaptık. Sonra ayrılamam yolundan, yolundan başına fa majör yaptık. Sonra hayal mi bilememin başına bilemem de yani B'yle girdiğim vakit bilemem deyip si bemol yaptık. Vazgeçemem aşkım, aşkım derken de orada mi majör yapacağız. Mi majörü zaten biliyorsunuzdur çoğunuz ama ben gene de anlatayım. Sol teli birinci perde. Sonra la teli 2 ve re teli 2. Tamam. Aşkı, yani aşkından o kısmı da mi majör vuruyoruz. Sonra işte gönül ister hissedelim derinden, hayalimi bilemem, ben giderim peşinden. Burada yani ben mi majöre mi dominant yediler arasında kaldım. Bence ikisi de güzel oluyor. Yani o size kalmış bir şey. Ben ikisini söyleyeyim. Gene mi majörü biliyorsunuz. Zaten söyledim. Mi dominant yedili de 7. sesin yani mi majör notalarında 7. sesin bemollüsü oluyor. Yani re diyez sanırım. Re'yi ekliyorum mi dominant 7'de. Çünkü re diyezin yarım ses gerisi. Yani 7. ses re diyez, bemollüsü re. Şu şekilde basılıyor. Sol teli 1'i kapıyorum ve yani şuradaki parmağı kaldırınca aslında mi majörden böyle basmış oluyorum. Sol teli 1 ve la teli 2. İsterseniz mi majör, isterseniz peşinden kısmında mi dominant 7'li tercih edebilirsiniz. Sonra işte bu penalama kısmına giriyor yani. İçimde bir ateş yanar diye giriyor. Şimdi yaptığı tek şey aslında üst tele vurmadan hiç. Çünkü o zaman kalın oluyor, onu kullanmıyor. Üst ve alt yapıyor. Tamam. İşte içinde bir ateş yanar alev alev. Sonra işte beni kısmında fa majör yapıyor. Beni yakar, başım döner, kanım devam ediyor.
Bu şekilde devam ediyor. Akorları söyleyeyim şimdi direkt harf harf. İçinde bir ateş yanar. İçinden direkt giriyor. Sonra alev alev beni yakar kısmında tam beninin başında üstten fa majöre giriyor. Beni yakar başım döner. Sonra kanım, kanım donar kısmında da oradaki kanımda da si bemol kullanıyor. Geçer, sazım çalar. Sonra bir kısmında bir an için o birde de mi majöre geri dönüyor. İçin sonra ayrı kalamam kısmında tekrardan la minöre giriyor. Ayrılamam yolundan da fa majöre giriyor. Hayal mi bilemem de tekrar si bemol, bilememin başında. İşte sonra vazgeçemem aşkımdan kısmında o dan aşkımdana girerken de mi majör. Sonra işte gene gönül ister kısmında la minör, hissedelim derinden kısmında fa majör, hayal mi gene bilememin b'sinin başına si bemol, ben giderim peşinden kısmında peşindenin şeysinde mi majör giriyor. Sonra bir ara böyle yavaş yavaş şey yapıyor. Hani böyle önümde bir hayal uçup o kısımda böyle yani şundan çıkıyor. Böyle daha yavaş yavaş gidiyor. Bu şekilde giriyor. Bu önümde bir hayal eder uçup gider yavaş yavaş kısmında. Önümdenin gene ölsünde direkt başında la minörden böyle yavaş yavaş giriyor. Sonra bir hayal uçup gider yavaş kısmında birinci yavaşın sonunda fa majöre giriyoruz. Veda eder sazım çalar dilimin başında si bemol. Adım kalır diye bir an için gene bir an içinin gene başında mi majör. Gene böyle hafif hafif. Sonra işte gene serte bağlıyor zaten. Yani şarkımız 4 tane akordan oluşuyor. La minör, la bimör ne ya? <laughs> Yeni bir akor yarattım. La bimör. La minör, fa majör, si bemol, mi majör. Bu akorlar üzerine şarkıyı kurmuş. Bence gayet keyifli ve çalması basit. Sesi de üstad üstad zaten. En başta gösterdim zaten. Şöyle hafif hafif gidiyor.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler ederim. Abone olup destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıklı günlerde kalın. Sesim için özür dilerim rahatsızlık verdiysem. <laughs>